Herkese merhaba arkadaşlar. Yüksel Oyunda kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar Scary Teacher'ın evine girdim. Şu an ona şaka yapacağım ama kendisi yukarıda, aşağı inmesini bekliyorum. Evden dışarı çıkarsa üst kata çıkacağım. Gelin gelin.
La la la.
Eyvah arkadaşlar, Mrs. P geliyor, hemen saklanmam lazım.
Of, gene yoruldum. Ay, çok uykum geldi. Ah, çok rahat bir yatak ya.
Eyvah arkadaşlar, nasıl çıkacağım ben buradan şimdi? Esir kaldım burada ya resmen. Çıkamıyorum bir türlü. Bakayım ne yapıyor orada. Uyuyor mu arkadaşlar, ne yapıyor? Aa, uyuyacak, uyuyacak galiba. Arkadaşlar hazır uyuyorken yukarı çıksam mı acaba ya? Ne diyorsunuz? Çıkayım mı arkadaşlar? Efendim? Ahmet bir şey söylüyor. Ne söylüyorsun anlayamadım. Aa, doğru söylüyorsun. 2-3 dakikaya dalar değil mi? Tamam tamam, seni dinliyorum Ahmet. Arkadaşlar 5 dakikadır bekliyorum burada ya. Herhalde uyumuştur. Artık şansımı deneyeceğim. Evet arkadaşlar.
Yüksel gel buraya.
Ha?
Yakalayacağım seni. Gel buraya. Aa.
Hey, arkadaşlar ya az kalsın yakalanıyordum ya. Nasıl uyumadım yani bu hala ya? Aa, rüya mı görüyordu yoksa ya? Hemen çıkayım ben. Oo, fena uyuyor arkadaşlar, horluyor bir de.
Ay, Yüksel yakalayacağız. Al sana yumurta.
Arkadaşlar rüyasında beni görüyor resmen ya. Neyse ben üst kata çıkıyorum hemen.
Benim evime giremezsin. Ha?
Ha, evine girdim bile. Uyu sen. Arkadaşlar hazır uyuyorken hemen mutfağa gelip şaka yapalım. Evet. Şimdi ne şakası yapacaktık arkadaşlar? Yumurta şakasıydı değil mi? Oo! Ama burada iki türlü yumurta var arkadaşlar. Bunlar galiba çürümüş yumurta. Atacak mı? Ne yapacak bunlar? Bunlarla mı yapsam yoksa? Aa, bunlarla yapayım. Şurada içeceği var galiba. Hazırlamış böyle ama. İçine kıralım mı arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Bence kıralım. Oo, süper ya. Nedir bunun içindeki acaba ya? Bilen var mı? Hop. İçine döküyoruz.
Evet. Yumurtayı koyduk arkadaşlar içine. Çürük yumurtayı koydum içine. Şunu şöyle şuraya bırakayım. Kapağını da koyalım. Evet, gelmeden hızlıca halledelim. Tamam, çok iyi. Nasıl çalışıyor bu ya? Ah, şöyle mi çalışıyor? Oo, rengi de çok güzel oldu arkadaşlar. Anlamaz herhalde. Neyse ben şimdi saklanayım. Nereye saklanayım arkadaşlar? Ah, şu odaya mı saklansam? Ya da koltukların arkasına saklanayım. Şuraya saklanmam lazım arkadaşlar. Evet. Bakayım bir. Buradan görebilirim herhalde. Evet, çok iyi görünüyor buradan. Abi bir şey yapayım. Şunu da alayım. Şöyle alttan alttan bakarım artık arkadaşlar. İnşallah yakalamaz beni burada. Yakalar mı sizce? Başka yere mi saklansam ya da? Perdenin arkasına mı saklanayım? Oradan görür. Hayır, olmaz. Burası iyi. Burası iyi. Tamam arkadaşlar. Şimdi buradan onun gelmesini bekleyeceğiz. Hıh, geldi arkadaşlar. Yastığı şöyle iyice aşağı alayım. Evet. Gidiyor mu? Evet, gidiyor. Çok iyi.
Bu ne ya? Ay karnım. Ay, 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 tutamıyorum. Ay, bu ne? Ay, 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 oy, bu ne ya?
Arkadaşlar.
Ay, karnım.
Az kalsın altına yapacaktı arkadaşlar.
Ay karnım, bu ne ya?
O nasıl yürüyüş ya? Şöyle şöyle yürüyor ya arkadaşlar.
Ay.
Ben korktum bir an altına yapacak diye arkadaşlar.
Ay.
Neyse. Neyse arkadaşlar, şakamı gerçekleştirdim. Ben gidebilirim galiba.
Ay.
Bir sonraki videoyu izlemeyi unutmayın. Hatta öncekileri de izleyin arkadaşlar. Sizi çok seviyorum.
Ay, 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 bu ne ya? Ne? Çürük yumurta. Yüksel. Gene mi geldin sen? Yakalayacağım yüksel seni.